Merhaba, ben Anıl Baki Çalışkan, Mahmut Güleç İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Muhammed Barış Bozkurt. Mahmut Güleç İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Bugün Barış arkadaşımla beraber size tasarladığımız projeden bahsetmek istiyorum.
Projemizin adı Matematik Bilgini. Biz bu projeyi matematikte zorlanan arkadaşlarımız için tasarladık.
Ayrıca amacımız matematikte öğrenirken eğlenmek ve öğrendiklerimizi pekiştirmektir.
Projemiz için dijital bir tablo tasarladık. Dijital tahtamızın sol üst köşesinde işlem menüsü vardır. Buna tıkladığımız zaman seçeneklerimiz çıkmaktadır. Bu tabloda ritmik saymalar, toplama, çıkarma, bölme, çarpma gibi işlemler makine tarafından sorulmakta ve bizlerin düğmeleri basarak cevap vermekteyiz.
Verdiğimiz cevaplara göre matematik bilgini bizi uyarmaktadır. Böylece ne kadar başarılı olduğumuzu görmekteyiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi menü seçeneklerinde bunlar var. Ritmik saymalar, toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Bunlardan istediklerimizi seçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ritmik saymaları seçtik. Seçtiğimiz zaman bu tablo gelir ve biz sayıları gireriz. Eğer yanlışsa makine bizi uyarır. Eğer matematik işlemi seçmişsek bu tablo gelir. Buradan istediğimiz sayıları gireriz ve sonucu yazarız. Eğer sonuç yanlışsa makine bizi uyarır. Evet, işte projemizi size tanıttık. Umarım beğenirsiniz ve bizi desteklersiniz. İyi günler.
İyi günler.